Çocuklar, bugün sizlere Dünya Sevgiyle Güzel masalını okuyacağım. Hadi başlayalım. Sevgi buz gibi soğuk havada sığındığımız sıcacık bir kucaktır. Sevgi gıdıklamak, oynamak ve yuvarlanmaktır. Sevgi kaybolmamak için tuttuğumuz ellerdir. Sevgi annemiz, babamız ve kardeşlerimizdir. Sevgi bizlere verilen en güzel hediyedir. Sevgi çok üzgünken yanağımıza konan öpücük gibidir. Sevgi mutluluktur. Sevgi paylaşmak, sevgi vermektir. Sevgi içtenlik, nezaket ve şefkat demektir. Dünya sevgiyle güzel. Sevgi bizi birleştirir. Sonsuza dek sürecek dostluklar sevgiden beslenir. Masalımız bitti. İyi geceler çocuklar. Tatlı rüyalar. Abone olup beğenmeyi, takip etmeyi de unutmayın. Bay bay.